Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün sizlerle beraber e, kardeşime kışkırtma yapacağız. Sessiz konuştuğumun sebebi de bu arkadaşlar. Evet, şimdi ilk kışkırtmamıza başlayalım. Böyle bir şeyler yazacağım. İşte öyle ona götüreceğim böyle. Şimdi arkadaşlar işte ilk kağıdımız. Tüm boya kalemlerini çöpe attım yazıyor. Tamam, şimdi gidelim. Geldik şimdi. Afife. Bütün boya kalemlerini çöpe attım.
Aa!
Evet, attım.
Manyaksın sen be.
Kağıtta da öyle yazıyor.
Bak geçiyorum. Çöpe atmış da.
Arkadaşlar sıkıntı yok. Şimdi hemen diğer şakamıza geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi diğer şakamızda kardeşimin kalemliğini alıp onun yanında, onun gözü önünde resim yapmak.
Anne. Abi odaya beni çöpe at.
Öyle. Şimdi kağıt alalım.
Ay attı. Bana söyledi. Attı ne?
Bir tane kağıt alalım arkadaşlar.
Abi kandırdın mı?
Yo.
Attın mı? Ha?
Attım. Attım.
Annem bana da alacak o zaman.
Alsın o.
Mabuk. Anne senin annesin ben.
Ne yapalım?
Bak Hayır hayır aslan.
Hayır hayır hayır.
O benim.
Sayfayı koparıyorum. Hemen kışkırtma yapacağız.
Hani böyle böyle onu kaldırmayacaktın? Ha? Hani onu kaldırmayacaktın? Bak hayır pis. Yıkayacağım. Bunu kıracağım. Bunu bana çabuk. Çabuk veriyorsun.
Afiş.
Bunu yıkacağım. Çok pis, ne yapayım?
Bunlar da senin kalemliğin var. Bu benim artık. Benim oldu.
Ya aman aman aman. Sen bak. Bu dediği kaldı yetiyor. Hı. Ne oldu?
Yok annem şey yap. Buna. Ver
Abişko bak aslında bunu sana bunu anne sana almıştı. Bu senin, ben yazıyorum.
Ne? O benim mi?
Evet.
Kimsenin mi oldu?
Evet.
Hayır o benim. Bir koy evet. Bir koy. Ver onu bana.
Allah bela.
Ver onu bana. Kutusu nerede onun?
Burada.
Ver onu. Ha. Muhluk.
Arkadaşlar şimdi diğer. Arkadaşlar şimdi diğer şakamıza.
Ver onu. Ver onu. Ver onu.
Hayır bu benim ki.
Ver onu. Lan bu benim.
Şaka senin de. Arkadaşlar kardeşim çıldırmaya başladı. Şimdi onun yatağın yastığını alacağım. Arkadaşlar şimdi oh. <laughs> Arkadaşlar işte bu böyle bir kardeş. Gördüğünüz gibi.
Bir koy adam. Benimki bu.
Bakın arkadaşlar.
Öyle çekilin mi? Lafları hiç söylemez. Lan öyle söylemez. Lan öyle söylemez.
Arkadaşlar bayağı çıldırdı. Afiş.
Ha.
Aslında bu battaniye senin de biliyor musun?
Yo benim.
Ama benimle oldu.
Yo bu benim.
Bu aslında senin de ama anne bana al, bana verdi.
Ama bu belki papatya kuş tüyü. Benim işte.
Bu senin de.
Hayır lan. Lan bu benim.
Aslında bu kromili yastığı bana almıştı anne.
Hayır lan. Bu. Bana almıştı bunu.
Arkadaşlar çok pis küfür ediyor. Arkadaşlar ben şunun bebeğini alayım bari.
Hayır. Bana. Bana.
Oo. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ee, şimdi kışkırtmamız bitti.
Bana. Bu benim diyor.
Ama daha videoyu kapatmayacağım arkadaşlar. Ee, şey. Arkadaşlar. Hmm, Şimdi bu videodan sonra başka hangi video çekeyim? Yani gerçek hayatta ya da oyun videosu, hangisini isterseniz yazın. Ama benim için en kolay olan gerçek hayatta video çekmek. Yani oyun videosu çekmek değil yani. Yani telefonu alıp kameraları açıp video çekmek. Öyle. Ama siz hangisini isterseniz ben yaparım. Arkadaşlar bu arada ben okulda böyle bir şey yapmıştım. Bakın. Bir dakika. Çamaşırlarım var. Bakın. Allah. Böyle. Filistin bayrağı yapmıştım. Bu çok önceydi. Çok da önce değil yani. Geçen sene falan değil. Ben arkadaşlar Soma'da oturuyoruz biz. Soma'da. Beş yolda. Beş yolun birazcık aşağısında. Öğretmen evinin karşısında arkadaşlar oturuyoruz. Ben de Ertuğrul Gazi İlkokulu okuluna gidiyorum. İşte böyle. Kaç tane arkadaşlar sayalım. bir, iki, üç, dört mü? Arkadaşlar ben bu kadar yapmamıştım. He arkadaşlar bir, hmm, birkaç tane daha varmış. Bir dakika. Brezilya'da yapmıştım. Şimdi bir, iki, bir dakika. Şimdi şunları bir, bir araya toplayalım. Şöyle bayrak da yap. Aa ama bunu kardeşim yırtmış. Yarısını. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane olmuş arkadaşlar. Böyle. Şimdi buraya koyayım. Arkadaşlar, ee, arkadaşlar ee, videomuz bu kadardı. Ee, başka ne video su istiyorsanız yorumlara yazın. Vi- videoya like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar yani seksen yedi abonem var. Ve onun üstüne iki yüz, e, iki yüz otuz sekiz bunu çekince galiba iki yüz otuz sekiz ya da iki yüz elli sekiz olacak. O yüzden arkadaşlar o videoya, o adet videoya yani biraz daha abone adeti lazım bence.
Arkadaşlar ne olur. Ben iyi bir YouTuber olmak istiyorum. Ünlü olmak istiyorum. Yani daha sekiz yaşındayım. Tamam, ona bir şey demiyorum. Küçüğüm daha. Yani onu da kabul ediyorum. Ama yani e, Arda'yım kanalı var biliyorsunuz. Buradan Arda abiye selam. Ben onu izliyorum. Çaycan var. Yani onlar kadar ünlü olmak istiyorum. Yani Enes Batur değil ama o kadar da değil. Yani Ahmet Can Dündar o, o kadar da değil. Yani böyle on üç yaşına gelene, gelene kadar böyle bir hmm, on üç yaşına gelene kadar yani en azından üç yüz abone olmam beni çok mutlu eder arkadaşlar. Yani o yüzden biz bir aile olalım. Ee, biz bir aile olalım arkadaşlar. Lütfen. Yani Eromni gibi iyi bir aile olalım. Eromni abiye de buradan, yani Berk abiye de buradan selam. İşte onun, onlar gibi yani biz de bir aile olalım. Belki Eromni Arda'nın kanalını ve hmm, Eromni'nin Arda'nın kanalının ve Göktuğ Arslan kanalının da abonesi olabiliyoruz. Ab- abonesisinizdir belki de. Allah bilir yani. Bilmiyorum tabi. Ee, o yüzden yani ama arkadaşlar yani kimle olursa olsun ben tabi onları da seviyorum. Onlarla da aile olun. Benle de aile olun arkadaşlar. Yani ben bir ünlü olmak istiyorum. Yani futbolcu olsa da olmasa da olur. Futbolu çok severim ama futbolcu olmak istemem yani. O kadar ciddi bir, o kadar paralı bir hayatım olsun istemem yani. O yüzden arkadaşlar ne olur bana abone olun, like atın. Biz, biz de e, siz, siz, siz benle de arkadaş, e, yani bir aile olalım arkadaşlar. YouTube ailesi olalım. Ne olur. Şimdi videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ee, birazdan yani akşam ama akşam yeğenlerim geliyor. Yani yengemler geliyor.
Yengemlerin geliyor. Esmoş'a geliyor.
Abicim sus.
Ya.
Arkadaşlar e, adı Esma. Arkadaşlar kardeşim çok ayrıntı. Tövbe estağfurullah. Çocuğun özel bir tövbe estağfurullah.
Eh.
Arkadaşlar bu bebeğin şeyini gösteriyor. Tövbe estağfurullah. Sapık gibi hareketler yapıyorum. Arkadaşlar pardon.
Göklerine. Göklerine.
Afiş yapma abicim. Deli misin?
Ya lan ne olacak işte ne güzel.
Arkadaşlar neyse bu çıldırdı.
Ya.
Ben bir videoyu kapatayım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Böcek.
Öptüm sizi. Ee, arkadaşlar biz de bir aile olalım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Öptüm.